Herkese merhaba dostlarım. Bugün ucuz bir desteğiyle oynuyoruz. Domuzcuklarla oynuyoruz. 2.6 destemizle oynuyoruz ve hemen maça giriyoruz. İskelet Kral partilerin en acımasızı mı? Ne diyor orada bir şey? Ahmet diyor. Türk kardeşimiz geldi. Bol şans diyelim bir. Hemen beyit mi oynuyorsun? Biraz kötü bir tercih. Oklar. Ortadan böleyim ya. Ne kulesi ne onu merak ediyorum. Tesla mı? Prens mi? Kraliçe mi? Neyse. Kraliçeyi okçuyla tutarız. Okçu da demişim. Paketle tutarız. Çarpma atmadı. Gerçi şöyle yapayım ya. At fıçını at at. Fıçı atarsa iskeletle tutmayı denesem. Bir yoklamak istiyorum ya. Çok iksir harcadıydı orada. Gereksiz yere. Aa, mega şövalye. Ana kuleyi açmayı deneyeceğim bakalım. Açabilecek miyim? Çok vurma. Lütfen. Ana kuleyi açamadık mı? Niye bu kadar anti geliyorlar anlamadım. Adam bize anti düpedüz yani doğrudan. Sağ kuleye izin vermeyeceğim. Solu vurursun da. Sağa izin vermek istemiyorum. Tomruğu elimden çıkarttım. Önemli değil. Şimdi elinde prens var. Diyeceğim prensi yeni kullandım. Mega şövalyesini döndürdü gerçi. Ben bir savunma olarak top kurmak istiyorum. Domuzları böyle böyle vurabiliriz. Bir de ufaktan şöyle bir ateş ruhuyla. Ne alaka ya? Bu ne alaka? Şöyle bir hemen bir ufak bir yoklama. Ne attı? Sağa attı Mega Şövalye. Vur. Hii. Aman ya Rabbi.
Okları atmadın ya. Güzelim. Şimdi mi attın? Bir sola git bakayım bir. Ateş ruhu da zıpla ya. Tamam, çok güzel. Çok rahat bir şekilde savunurum ben ya. Güzel bir savunma yapsam geçirmem de okları var. Okçularımı mahvediyor. Okları atmadı hala. Tamam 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 tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Fıçı bekliyorum. Soldan okçu da vurdu. Domuzları bir bölmek istiyorum ya. Sağa bence mega şövalye atacak. Evet. Şimdi. Prensi rahat bir şekilde tutarım. Oraya atacağım. Ne atacağım bekledi. Şimdi şey gelebilir. Mezarla döneceğim ya. Böyle olacak değil. Okçuları bölmek istiyorum çünkü ateş ruhu iskelet spamını yapınca fıçıları tek atıyorum hadi. Olmadı. Sağdan bir gidelim. Biraz tökezledim ama olsun. Tamam, sol gitti. İyi oyundu Ahmetciğim, teşekkür ederim. Biraz saçmaydı. Kendi yapmış muhtemelen destesini. Isınma aşamasında mı artık bilmiyorum ama. Savunmada güzeliz. Kusursuzuz. Atakta da işte dediğim gibi sol tarafa tek tarafa domuzları ya da bölmeden attığında mega şövalye bitirici oluyor. O yüzden bölerek atmak daha mantıklı. Onu strese sokuyor. Ne yapacağını bilemiyor. O yüzden şansımız yaver gitti. Çok iksir harcadı ya. Niye? Hadi düş artık. Oo! Sen benim domuzcuklardan çok vuracaksın gerçekten. Evet. Ya yanlış konumlandırma mı diyeyim artık, ne diyeyim. Avcı vuramaz tahminimce. Sana dayanamam. Elit barbarlar yetişir mi? Dondurma mı? Acaba atak kartı ne? Çok tehlikeli bir kart aslında. Atak kartına göre değişir o yüzden.
At bakayım bir daha elit barbarları, bir barzoluk yap bakayım. Tomruğu çıkardım elimden ama balon falan gelebilir mi şu an? Ortadan bir böleyim bakayım ne olacak. Çok merak ediyorum. Sağa biz ağırlık verelim de. O sola geleceğimi sanıyor çünkü. Elit barbarlar mı? Yok, hayır. Ne peki? Yok hala bir şey. Atak kartı çok tehlikeli. Golem oynuyor olabilir mi? Barzo gibi duruyor birazcık. Cehennem ejderi de var. Tazı saçma olur. Bir elit barbar atar mısın ya? Atağa çıkmak istiyorum. Geliyor. Geliyor, geliyor. Hem de sağlam geliyor. Evet. Tamam. Solu ne yaptık solu? Sorun değil. Onları vurmasam da olur. Benim amacım onları vurmak değil. Şöyle bir tane okçum yaşasın istiyorum. 33 saniyemiz kalmış. Önemli değil. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Dondurma gelecek. İşte bundan bahsediyordum. Bundan bahsediyordum. Çok sıkıntılı işte. Boşu boşuna risk. Son saniye adam atak yaptı, aldı. Tamam, heyecan yaptı. Okçular biraz çalışsın. Dondurma da attı. Ne alaka? Cehennem ejderi de attı. At, elit barbarları çeviremesin, at. Avcısını. Oo, tamam, oyun gitti. Üzülme kardeşim, niye üzülüyorsun? Üzülme. Bir daha başkasını yenersin. Sol tarafa çok gereksiz iksir harcadı vermemek için. Oraya bir depremle alacağım çok bariz aşikar belliydi yani. Neyse. Unuttum sandı da ondan öyle yaptı. Paul. Hijyen 4. Ne kalp? Koçbaşıyla başladı. Alev topu atmazsa sıkıntı yok. Atarsa tomruk okçular yaparız. Bakalım büyülü okçu falan. Niye böyle bir şey yaptı ki? Çok güzelsin ya. Gerçekten mükemmelsin ya. Bir taşla kaç kuş vurdun? Tam hesap edemiyorum artık. Tamam, öl gari barbar.
3 silahşör oynuyor herhalde. Hiç şans yok. Golem mi? Bir tane benim savunma kartım var. Bina. Nasıl olacak? Ne atacak alan hasarı? Evet, koçbaşı da geldi. Oraya vermeyeceğim ya. Veremem, kusura bakmasın. Sağ tarafa tek atsaydım mini pek kaçacakmış. Orayı daha fazla hasar vuramazdım. İyi oldu. İyi ki bölmüşüm. Bir golem daha gelirse bu sefer sol tarafa saldırmayı düşünüyorum. Şu dakika içinde atarsa bilmiyorum. Sağa bir tane domuzcuk bölerim. İskelet atarım, oraya alır. Şöyle bir şey yapmak istiyorum ya. Yine aynı taktik. Daha erken atarsa onun için bu sefer akıllı kardeşimiz. Önüne bir çete atar mısın ya? Çok merak ediyorum. Atmadı. Normalde ateş ruhuyla tutulurdu ama ne atacaksın işte. Paket elimden çıkarmam hoş olmadı. Önüne golem koçbaşı bir şeyler yetiştirir mi? Sağa bırakayım mı acaba ya? Bırakmayayım. Ay. Çok güzeldi be. Ne güzel savundun öyle Özcan'cım ya. Şöyle bir danışıklı dövüşüklü bir satranç oynayalım. Heyecan yaptı, sağa şey yapmaya çalıştı da. Oraya rahat bir şekilde alıyorum tahminimce. Bir gelir misin, bir şey deneyeceğim. Neden böyle bir şey yaptın güzel kardeşim? Sorabilir miyim? Yapma, yapma. At sağa şey çete. Sağa çete atman lazım. Nereye atıyorsun? Verir miyim güzel kardeşim oraya sana? İyi oyun yani, tebrik ederim. İyi oyun. Bir maç daha atılabilir bence. Bir maç. Kesmeden oynuyorum zaten. Hepsini yeniyoruz. Çok güzel. Hızlı desteleri seviyorum ya. Çer çöpleri hoşuma gidiyor yani. Kraliyet paketi güzel ama düşme süresi bir tık daha kısa olabilir aslında ya. Çok güçlü bir kart bence. Kullanışlı. Hoş. Ama dediğim gibi bir tık daha böyle bir süresi X'e mi? X'yi tankımız çok yok ama X'yi değil gibi.
Ne acaba? Ne acaba? İskeletleri çıkarmam hoş olmadı ama paketim var. Bu hiç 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 olmadı. Şimdi ana kuleyi açacağız ama nasıl açacağız? Böyle açacağız. Easy. Hayır ya. Hayır. İzin veremem buna. Git. Tamam, okçularla beraber gel ki. Üçünü birden alayım. Alamayacağım üçünü birden. Evet, hiçbirini alamadım. Tamam. Tomruk atmak zorundayım. Bir tane iskelet yetişir mi? Oo, yetişti. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Okları var. Okçuları ortadan bölmeme güvenmeyeyim yani prens attığında. O yüzden riskli. Bir sinirlenip arkadan bir mega şövalye çıkar mısın ya? Hadi bir deneyelim bir ya. Anka kuşu. Deprem atmak istiyorum ya. Önüne prens mi atacak? Deprem attığımı görünce. Abi niye elimi hep böyle denk getiriyor ya? Mega şövalye mi okçular mı? Hmm. Biraz kötü. Niye oraya gittin ya? Arkadaş bu adam mega şövalye geliyor, hazır ol Özcan. Evet. Neyse, şarjını aldırayım. En azından fazla vuramaz. Bir düş artık. Oraya gitmen lazımdı. Haydut gelecek, bekliyorum. Gelmedi. Şimdi gelecek. Tam olarak bundan bahsediyorum. Hayır, hayır. Böyle teknik hata olamaz ya. Evet. Oy. Ay, ateş ruh ne yaptın sen öyle? Ay güzelim ya. Bir canı kalmış bak. Allah'ım ya Rabbim. Ona ekran görüntüsü alıp şey mi yapayım acaba? Profil demişim ya. YouTube küçük resim. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız.